Selamlar arkadaşlar. Şimdi Mid'de Anivia aldım abi. Güzel bir maç olsun istiyorum. Karşımıza Tristan full AD almışlar. Anivia aşırı güçlü bir şampiyon bitti ama oynaması bir tık zor. Biraz onu göstereceğim, nasıl oynamak gerekiyor. Oynarsanız taşıyacağını göstereceğim. Oyunlar bu şekilde olacak. Takımda yine bir anacımız var. Şunu bir reporttan ya. Şuna bir 900 çakın maç sonu. Çocuk lobide herkesin anasına söyledi. Burada da sövüyor. West'e banlıyorlar ama West'te de soft int'i banlamıyor. Oyunda şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Soft int diye bir şey var oyunda. Adam oynuyor ama oynamıyor. Mesela ne yapıyor? Dakika 30 olmuş, koşup ölüyor. Yakalanıp ölüyor. Ormanını dönüyor. Trollüyor. Buna soft int deniyor ve bunu hiçbir şekilde Riot banlamıyor. Çünkü bunda gibi report seçeneği yok. Üzücü bir durum. Yani bilmiyorum, Riot'un bunları düzeltmesi lazım. Oyun çok kötü durumda. Çok fazla oyuncu oyunu bıraktı bu sebeplerden ötürü. Ve Riot hala ilgilenmiyor bu gibi durumlarda. Eşleştirme sistemi inanılmaz kötü. Mesela ben hep solo queue giriyorum. Hep beni duo queue'ların olduğu maçı atıyor. Aşırı saçma bir eşleştirme sistemi var oyunda. Yani çok fazla değişmesi gereken şey var. Riot ne yapayım diyorum abi. Ve bayağı oyuncu kaybettiler. Eskiden daha fazla oyuncusu vardı. Gittikçe de oyun kaybedecekler, oyuncu kaybedecekler. Çünkü inanılmaz yanlış. Yani sanki oyunu böyle oynamayan adamlara soruyorlar yapılması gereken şeyleri. Öyle gözüküyor yani. Oyunu bilmeyen adamlara geliyorlar, şey diyor, kanka ne yapak? Bana sorsalar var ya, direkt çözerim problemi. Direkt. Direkt ya. Çok basit. Soft int atan abi banla 10 gün mesela, anladın mı? Bir daha atamaz. Adamlar full soft int atıyor abi. Hit oluyor, soft int atıyor. 3 kere ölüyor adam, FF diyor. Gidiyor AFK bekliyor base'de. Beni keser mi lan atıp? Beni keser ama ikinciyi kesemez. Baksanıza çarın gücüne ya. Bir güçlü abi. Güzel güzel. Güzel. Aldık. Ulan bir mi romlayacak? Yok be kanka, 2 levelsin. Şimdi olay ne biliyor musunuz? Q atarken arkasına W çakacaksınız abi. Bakın şimdi şöyle. Gördünüz mü? Böyle yapınca kıpırdadığı için tamam, yakalamak için değil mi? Tamam güzel. Teleportum var. Ignite'ı var. Farm kaybedecek. Talonu kovalamayacak mı lan? Vallahi saldılar. Kimse vurmadı herife. Neyse. Oo millet acayip tilt oğlum bu da lan. Acayip tilt oğlum millet. Abo Solka'ya yansımış siklerim milletin. Aşırı tilt.
Adam alttan korktu, üstüne küfretsem diyor. Aba.
Bu kötü
Ebe. Toptan niye geldin ki be keke? Şimdi Tristan'ın flash yok, benim de yok. Yumurtam var değil mi? W açsam yerde ama mana harcamak istemiyorum ya çok fazla. Çok mana yok QW.
Freljord.
Atlar keser ama ikinciyi kesemez bence arkadaşlar. Lan Kayn, ben burada hayattayken bu scuttle'ı almadın gerizekalı Kayn. Bir anasına sövmekten başka bir şey bildiğin yok oğlum. Sen ne yapıyorsun lan burada? Ne yapıyorsun lan?
Yeniden doğacağım.
Ne yapıyorsun lan? Deliye bak. Ne yapacak? Dalacak bence bana. Ne dalacak mı? Dalacak bana. Ah, kötü attım.
Ne ilk.
Kötü attım, kötü attım. Biraz sol üstü atsam yakalardım. Ben dibinde duruyorum da keserim büyük ihtimal ya. Kimse geliyor mu buraya? Tam öldü bu.
Hepimizi birleştiren bir bağ.
Kesemez, kesemez. Kesemez ama manam yok ya. Ben bunu kestim galiba lan şu an. Ah, manam olsa öldü biliyor musunuz? Milyonlar öldü. Tüh, manam olsaydı iyiydi be. Tamam güzel, çocuğu kestim abi. Ignited Tristana mı attı yoksa diğeri mi attı abi?
Vatanıma sırtımı dön.
Tamam gidelim. Eyvan neden güçlü? Rakipteki adam sizi kesiyor. Ama mesela Tristana gibi böyle hani tek atan şeyse şey yetmiyor. Damage yetmiyorsa. Kaan öldü galiba, oraya TP atmam lazım. Duvardan sekip kaçtı. İşte tek atan bir şampiyonsa ikinci bir kısma skill yetmiyor, anladınız mı?
Çağları.
Allah be kardeşim. Sıkıntı yok, öldü. Şöyle. Ya bu iki ölür ya. Ne yapıyor lan? Ay erken attım ya.
Kötü yol.
Çocuğu keseceğim diye heyecan yaptım. Adam kötü oynayınca ben de kötü oynadım ya. Bir tık geç atsam öldürüyorduk çocuğu. Nerede bu? Değil mi lan?
Bir ömürden
Ha, şurada base atmış. Okey okey, sıkıntı yok. 6 olsa bile kesemiyor beni ya çocuk. Ben şu an iyi durumdayım hacı. Güzel. Galiba yine şey geliyor. Camille geliyor buraya. 815 diyor. Bunu basacağım, bir wave daha alacağım ya. Büyük milyon wave geliyor değil mi? Aynen. Alırız ya bence ölmeden. Sen hala 5 level.
her kartal.
Sadece ultiye basıp E atmam lazım galiba büyük milyona.
Doşladım. Wukong geliyor mu bana?
Geçmişten bir şey yapabilirim.
Güzel. Ama mis kesik. Mana bitti. Lane'i itemeyeceğim. Ah be. Çok kötü oldu. Ah, lan onun mana yok.
Rüzgar nasıl bir değişim getirecek?
<laughs> Açtım R'yi, gitti mana. Hadi lan. Oh, level aldık. Güzel, biraz daha hadi. Az bir şey daha yetsin mana itmeye. Hadi lan it hemen. Diğer wave gelmeden itmem lazım burayı.
Süzüle
Vur vur. İtemedik. Bana yetmiyor. Neyse alabildim, aldım. Kanka ne yapıyorsun? Kanka ne yapıyorsun? <laughs> Zorla sanki herife mid oynatmışlar gibi oyun oynuyor ya. Bak combo bu arkadaşlar. Gördünüz mü? Yarıcan attım çocuğa.
eder.
Bir atıyorum W çıkartıyorum arkasını. Zor biraz ama eliniz alışırsa acayip acayip bakarsınız abi. <laughs>
Yeniden doğacak.
Öldü. Güzel kesik çocuğu. Oğlum da var ya tam ruam canavar ha. Tamam, gitsin base'e ya. Burada bir yerde Camille var ama nerede bilmiyorum. Burada mı lan?
Ben ne ilkin,
Yok, base gitmiş. Topa çıkmış, güzel. Farm bir tık düşük kaldı bizim ya. Çok aksiyon yaptık galiba ama. Level alacağım, mana gelecek. Güzel. İyi, iki tane plate aldık. Aslında bizim jungle şey alsaydı iyiydi ya. Buraya alsaydı iyiydi. Yazık lan çocuğa. Yazık. Dileniyor orada midde. Bir şey olmaz ki ya benim ya karşı. Kesse geri dirileceğim. Hiçbir şey olmaz. Allah kötü adam. Allah öldük. Allah vurma lan. Vurma oğlum, iki dakika rahat dur lan. <laughs> Bak bu Wukong'a bak bak, flash atacak. <laughs> E kanka ne oldu? Word değil ki. Flash artı smite attı, word değil. Güzel.
huzur.
Wukong çok tilt oldu bana ya. Tamam kanka. Sakin ol. Sakin ol, ben gidiyorum. Flash'ı yok. O kadar. Farm it. Farm al. Ya farm al lan. Farm alsaydı iyiydi ya. TP atsam mı da? TP atsam bombadan 80. Şunu satıyorum. Böyle bir şey yapacağım. Bayağı oyun kazandıracak bir harekete benziyor hareket değil mi? Baksanıza.
Kış yeli bana yol göster.
Aslan yine. Bir ömürden ötesine.
Güzel. O da öldü. Güzel. Arkada Wukong iyi geldi be buraya, değil mi?
Düşünmeyin
Wukong çok güzel geldi buraya. Wukong buraya inanılmaz güzel geldi ya. Çocuk anladı galiba TP atacağımı. Soraka öldü mü? Soraka ölmüş, güzel. Tamam. Bir wave'de açsam mı lan? Yaklaşmıyor.
her içinde bir değişim getirir.
Yoksa keseriz. Neyse gidiyorum. Buradan geri satış sana. Aynen gel kanka. Güzel. Nice. Farm itmiş adam bir de gidip. <laughs> Lan ne adamsınız ya. Bir de koşup yardım ediyor. Kanka dur sen kill al, ben farmı alayım kanka. Support'um ben. Aa, farm yok, almışlar. İyi, güzel güzel, adamlar ekmek benim için ya. Çok güzel şampiyon be. O kadar sardım midde ya. Ama midde oynamak istemiyorum ben. Çok gank yiyorum. Vur baboş. Vur baboş, vur baboş, vur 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 baboş.
Kötülüğü daha önce de hissettim.
Öf, mahvettim, paramparça ettim. Baksana da şuna. Geldiği gibi paramparça oldu çocuk. Kuleyi de aldım abi. Öf öf öf. Çok güzel kombosu ya şampiyonun. Hiçbir şey yapamıyorlar. Blue buff lazım az çocuk vermiyor blue buff ya. Chat'e bak abi. Botta cellat yok arkadaşlar. Ben burayı keserim ya. O zor. W at.
Ben ne ilkim ne de sonum.
Tamam. Tertemiz ettim ama bizim bot lane niye buraya geliyor? Mid'e gidin. Botun mid'e gitmesi lazım. Ben çünkü burayı kestim artık. Gelmişim buraya.
Hepimizi birleştiren bir
Sana ya. Ne yapıyorsun keke ya?
Denizde
Adam manyak rıza bak. Flash'a W'lar akıyor. Ben şu kuleyi alayım ya.
geçip giden
Ezreal senin bu TR'de bunu öğretemedim ben insanlara abi. Ya takımızdaki bir adam sizden önce bir lane'e gidiyorsa o lane'e gitmeyin ki iki kişi XP alıp bölmeyin XP'yi. Gereksiz bir durum. Git mid lane'e, mid'den XP al. Karma gitti, mid'den alıyor XP mesela.
Kış yeli bana yol göster.
Saçma saçma oyun oynuyorlar ya. E kanka. E kanka benim kesseydiniz. Var da yapmışlar ha buraya. Teleportumuz var. Base atalım. Abi kule 600 gold veriyor, bir dakika. Alabiliriz. Yakalarsam öldü. Güzel. Tristana kardeşimiz geziyor. Öldü. <laughs> Direkt öldü çocuk. Ne var kanka topta ya? Top top top, oyun bitiyor toptan. Koşun, aa, uçun. Şunu alalım. Çocuk ping atıyor çocuk ya. Bakacağız kanka topa, sakin ol. İntihar açmayın ya. Çok erken intihar açmayın abi. Kardeşim galiba burada sıkıştınız diye düşünüyorum. Aynen sıkışmışsınız. Güzel. Mid'e gidelim. İntihar açmamaları lazım. Çok erken ya. Ejderhamız yok lan. Adamlar full ejderhalar almışlar abi. Ejderha almamız lazım bizim. Ejderha cidden çok güçlü ya. İyi oynarsanız %100 kazanırsınız oyunları. Ama kaçamıyor işte. O yüzden çok dikkatli oynamanız lazım. Alalım da abi. Lazım. Şimdi sıkıntı şu, bot lane'den farm alamayacağız. Bot lane'deki bütün farm şeyimiz gitti. 89 level kalmış. Oynardık. Niye saldı? Lan niye saldın oğlum ya?
Daima
Oynardık burayı. Oyna oyna ya. Nereye kaçacaksın kanka? Gel sen de keseyim gel. Gel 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 sen de keseyim gel. <laughs> Her şey tek atıyor uçar ya. Ya bunu alacağım direkt ya.
Bu kötülüğü daha önce.
Güzel Ignite kanka. İyi oynadı çocuk. İyi oynadı, güzel. Kamil güçlü çar ya. Cidden güçlü çar. Adam baksana bizim duvardan sekiyor kafamıza.
Freljord'a bin canım feda.
Ha blue bak. Blue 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 blue. Almam lazım blue hemen. Dakika 20 blue. Hadi alayım artık, hak ettim. Çok güzel. CC'ye bakar mısınız abi? İnanılmaz bir şey ya.
Yeniden doğ.
Bu arada Zhonya'ya basarsanız arkadaşlar şu çalışıyor ultiniz. Yani ultiye basıp Zhonya'ya basarsanız düzgün bir yerde hasar vurmaya devam ediyorsunuz. Bu build bizi biraz tank yaptığı için tek değmiyorsunuz. Çünkü uzun fight önemli. Anivia direkt tek atan bir şampiyon değil.
Ne de
Yani burstluyor, sonra devamlı hasar kalıyor geriye. O yüzden dikkatli oynamak lazım. Teleportum yok. Ölmezler inşallah. Ultisi vardı Camille'in. Ne atmıyor ulti lan? Ha, attı şimdi. Baksanıza arkadaşlar çara. <laughs> Bu çarı ben her sezon banlıyordum. Her sezon. Şuna bak. Manyak yok etti ya. Full EP bir de. Ben burayı da aldım. 600 gold alacağım buradan devam edebilirsek. Rabadon bitiyor, az kaldı. Bottan inter açmak bence çok kötü oldu ya.
Fırtınayı geri
Flash varmış. Okey, sıkıntı yok. Deriz ki çocuğu.
Bana yol göster.
Biliyor ya Soraka.
I Harry.
Ne oldu anlamadım. Oraya vurdu, oraya vurdu. Can çekmeye gelen bir şey lazım. Ay öldürdük burayı. Oyna oyna oyna. Yakalarsam öldürürüm. Yok, yakalayamadım. Yakalamadı çocuk. Soraka bayağı fulluyor ya. Ama Rabadon param çıktı. Ben Rabadon alıp geleyim ya bence. Ay fight var. Of of of. Talon gösterme gösterme Talon. Gösterme oğlum, ölme. Lan hiç gerek yoktu be. Hiç gerek yoktu bence.
Odaklan.
Abi E atayım lan. Öldük. Allah silence yedim. Öldük ya. Çok kötü fight yaptık. Çok kötü fight'tı. Üf ne shot'tan verdik adamlara. TP atıyorum buraya. Ejder içeceğim ya.
Hastanesinde bir anlam.
Tamam da Vayne gitti la. Vayne kaçtı la. Vayne kaç ölmüş Vayne. Tamam baron baron baron. Baron alsak ya lan. Tam baronluk şey ya şu an. Üçüncü ejderi verdik. Dördü verirsek sıkıntı. Soraka'ya execute yok mu? Bir tane var. Bir tane var. Var aslında.
Şimdi.
Soraka sanki Lulu ya. Bela oldu başımıza. İyi öldü Soraka. Hepsini keseriz şimdi. Bitirmemiz lazım oyunu. Yoksa Vayne taşıyacak gibi sanki Soraka'yla.
Süzülelim.
Tek attım. Güzel. Güzel güzel. Vayne'e direkt tek attım. Bitti oyun arkadaşlar. Direkt tek yedi çocuk. Direkt.
Odaklan. Daima asla değil.
Oha! <laughs> Adam tek yedi lan direkt. Yok bu konuda tek yedi arkadaşlar.
O kötülüğün daha
Aa, öldüm. Kapattım bunu buraya. Vur. At flash'ı. Öldük ya. İki kere mi öldük? İki kere öldük. Bitti neredeyse değil mi? Bitti neredeyse aynen. Vur lan. Adamsın. Bekle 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 bekle. Bir tane Q at ölür. Yok ölmedi. Bitir oğlum bitir, oyun bitmiyor. Q atıp düz vursa bitirecek oyunu ha bu arada. <laughs> Öyle işlere bak. Şu an Baron bizim için bir easy abi. Direkt alabiliriz Baron'u.
Yeniden
Oha 1270 vurdum. Her şeye fazla vuruyorum lan.
Asla yok.
Ne oldu şimdi? Ezreal mezal gelin lan. Adamlara bak lan. Baron'a gelmek istiyor adamlar. Öldü bizim çocuk.
Kardeşimiz oynuyor diye bir şey var, haberin olsun yani kameracığım. Hop görüşürüz kankacığım hatta. Güzel. Talon bitirdin mi oyunu? Bitirmiş arkadaşlar, Talon'u bitirmiş. Oyun şu an bitti. Zafer yazıyor ekranda. Kardeşim ben şunu alayım bir. Allah be canım artar. Neyse teleportumuz var. Tık tık. Ben böyle bir şey yaptım ama silence yersem öldüm.
Ok yaydan çıktı.
Öldüm aynen. Aa! Hadi lan. Yes tamam satlar. <laughs> Bak bak hala vuruyor bana. Güzel tamam sıkıntı yok. Satlar satlar. Wukong geliyor abi. Wukong kızgın gelir şimdi buraya. Ha GGVP. Adamlar FF verdi abi. Yo ez bitirmiş oyunu. Güzel güzel. Son fight fena sattık. O Silence var ya Sorakan acayip bir şey ya. Her şeyi kontrolü. Assassin oynayamazsınız. Yakında yaklaşamazsınız bile. Anırımızı kim verelim abi? Beko Mastik'e verelim. Tek küfür ettiğin oydu galiba takımda değil mi? Şimdi arkadaşlar küfür eden arkadaşlarımızı reportluyoruz. Tıklıyoruz report tuşuna. Küfür hakaret diyoruz. Hop ban yemiyor. Küfür hakaret diyoruz. Hop ban yemiyor kardeşim. Riot çünkü TR'de çalışıyor. Güzel vurmuşuz ya. İyi taşıdık oyunu bence diye düşünüyorum. Şunu da reportlayalım. Hop bunu da reportluyoruz. Bu da ban yemiyor arkadaşlar. Çünkü TR serverı. Bir için teşekkür ediyorum. Bir abone olmayı unutmayın diyorum. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.